Herkese merhaba. Bugün günlerden pazartesi. Şu an kızlarla kuaföre gidiyoruz. Uzun zamandır saçıma fön çektirmedim. Biraz kendime bakım yapacağım. İpek'e de fön çektireceğiz. Bakalım Lila ne yapacak?
Hayır, bana kahküllü fön.
İpek'e kahkül de kestireceğiz. Şimdi gidiyoruz kuaföre. Uzun zamandır kendim için pek bir şey yapmamıştım. Kuaföre gitmek istedim. Kızlar da çok seviyor. Bizim için de bir aktivite, değişiklik olmuş oluyordu. Bugün kuaför günüydü. Normalde Lila hesapta yoktu ama en son İpek'in saçına fön çektirdiğimde Lila eve gelince benim niye saçıma fön yapmadılar diye ağladı. O yüzden bugün onu da dahil ediyoruz ama ne tepki vereceği hakkında hiçbir fikrim yoktu. Ve saçı bitene kadar böylece izin verdi. Isısını düşürdük makinenin. Ben de elimle destek oldum belli yerlerde. Böylelikle saçları onun da bu şekilde düzleşti. Son zamanlarda her şeyiyle ablasına örnek almaya başladı. Ablasının yaptıklarını, ablasının giydiklerini, davranışlarını. İyi bir şey. İpek onun için iyi bir örnek. Umarım böyle devam eder. Ve biraz daha sosyalleşme zamanı. Kuzenciğim geldi. Onunla beraber hem sohbet hem keyif yapıyoruz. Öyle güzel bir evi var ki çok beğeniyorum. Tamamen böyle benim zevkime uygun. Fırsat olursa da bir ara onun evini de size gösteririm. Ve sonra günün tatlı diğer misafiri kısmetini almaya gelmiş. Camın önüne ekmek kırıkları koyuyoruz. Onlar da böyle gelip nasipleniyorlar. Bir yandan da akşam hazırlıkları başlamıştı. Ne çabuk akşam oldu. Akşam yemeğinde ıspanakla mercimek çorbası var menümüzde. Bir de pide yaptıracağız. Söylemesi ayıp olmasın. Yanında da tabii en sevdiğim salata.
Yazın gelmesine en çok da meyve sebzesinden seviniyorum. Gerçekten bayağı bolluk oluyor. Domates, salatalık bir kere çok seviyoruz. Kışın çok az tüketmeye çalışıyoruz. Yazın daha çok yiyoruz. Zaten karpuz bizim yazın vazgeçilmezi, üzüm en sevdiğimiz şeyler. Az kaldı. Tatlı olarak karamelli tavuk göğsü yapacağım. Daha önce yapmıştım, göstermiştim zannediyorum. Ama bilmeyenler için yine bayağı pratik bir tatlı. Unu margarinle beraber biraz kavurup üzerine sütle şeker ilave edip pişiriyoruz. Sonra vanilya ekliyoruz. Benimki birazdan biraz topaklandı. Neden olduğunu hiç anlamadım. Gerektiği özeni gösteremedim, karıştıramadım. O ara karamelle ilgileniyordum muhtemelen. Ama blenderdan geçirince hiçbir şey kalmıyor. Çok da güzel oluyor. Karamel sos da çok kolay. Bir su bardağı şekeri bu şekilde eritip içine bir kaşık tereyağı koyuyoruz. Ondan sonra bir paket kremayı koyduktan sonra karıştıra karıştıra iyice pişiriyoruz. O bütün topaklanmaları pişerken eriyor zaten. Çok lezzetli bir sos oluyor. Ama bu karamel sos bence bu tatlı için fazla. Ben tarife uygun olarak yaptım ama bir dahakine yarım ölçü yapacağım. Yarım su bardağı şekere yarım paket krema koyacağım. Tam kararında olacak. Hani aklınızda bulunsun eğer yapmayı düşünen varsa. Tam şimdi yeri gelmişken annemin blenderını tavsiye edeceğim. Kesinlikle reklam değil. Benim de blenderım var. Benimkinin markası Tefal'di yanlış hatırlamıyorsam. Ben 5 bıçaklı diye aldım. Çok iyi diye aldım ama anneminki benimkinden kat kat iyi. Markası Bosch Ergomix 450 watt wattı ama gerçekten harika. Yani hissediyorum. Daha çırparken hissediyorum motorunun ne kadar güçlü olduğunu. Ve benimkinden çok daha çabuk çırpıyor. Benimkinden çok daha çabuk çırpıyor. Benimki mesela mercimek çorbasını çırparken tane bırakıyor. Bunun öyle bir şey yapma durumu yok. Onu yeri gelmişken söyleyeyim dedim. Almak isteyenlere tavsiyem olsun. Çok güzel bir ürün. Muhallebisini dökmeden önce kabımızı bir kere sudan geçiriyoruz ki yapışmasın diye. Tarif öyle söylüyordu. Ben de o şekilde hazırladım.
Ve tatlımız da hazır. Bundan sonraki süreçte bu tarz tarifleri sadece misafir geldiğinde yapacağım. Onun dışında genelde sağlıklı tarifler hep hazırlayacağım. Vegan tarifler deneyeceğim. Sağlıklı olup da lezzetli olduğuna güvendiğim ne varsa sizinle mutlaka paylaşacağım. Görüntüsünün kusuruna bakmayın ama tadı ve kokusu nefis oluyor. Ben ancak bu kadar yapabildim. Önemli olan tadı. Şimdi soğumaya bırakacağım. O arada çocukları yemek yedireceğim. Bir saniye şuraya koyayım. Tamam dur şuraya koyacağım. Bir dakika şu masanın üstüne koyacağım. Bir yandan size de sormak istiyorum. Fikirlerinize çok ihtiyacım var. Hani şimdi yeni süreçte benim için gelişecek olan siz nasıl içerikler görmek istiyorsunuz? Benden neler bekliyorsunuz? Neler hazırlamamı istersiniz? Nelere ağırlık vereyim? Bunları benimle paylaşırsanız çok mutlu olmuş olurum. Ben de ona göre hani videolarıma da yön vermiş olurum. Çünkü istekleriniz çok önemli. Bizim için rutin sıradan bir gündü. Akşam yemeği hazırlıkları başlıyordu. Ben de bir yandan ortalık toparlıyorum. Günler ne kadar uzadı. Gerçekten hava bayağı geç kararmaya başladı. O yüzden yaz geliyorum diyor. Bizim dünümüz bu şekilde geçti. Çok da fazla bir şey yapmadım, iş yapamadım. Genelde hani çocuk peşinde arka toplamakla ve mutfakta geçti. Genelde herkes kapanış videosunu akşam çekiyor ama ben akşam çocuklar uyuyunca onlarla bayıldığım için genelde sabah saatlerinde çekebiliyorum. Saçımı düz çok sevdim. Kıvırcık hiç kullanamıyormuşum. Kuaförle konuştuk. Belki şöyle bir düzenim otursun, Brezilya fönü yaptırabilirim. Her zaman böyle duracaksa yaptırırım. Saçıma da zararı olmayacakmış. Videonun başlarında evi dışarıdan gösterdim, taşınacağımız yeri. Bu evin alt katı olan daireyi. Komşularımız taşındılar. Yeni çok güzel evlerine geçtiler. Bugün yarın hani biz de muhtemelen aşağıya inmeye başlayacağız. Nakliye işini Cuma'ya bıraktık. O zamana kadar evde işlerimiz olacak muhtemelen. Bütün detayları size paylaşacağım. Önce bir boş ev turu göstereceğim. Ondan sonra işte temizlik yaparken işte bazı fikirlerim var. Onları paylaşacağım. Hani neler yapılabilir gibi. Her şeyi paylaşacağım. Bundan sonra daha temizlik ve düzen anlamında eğlenceli dolu içerikler olabilir. Çok güzel planlar kurdum.
Bir de videonun bu kısmında aslında bunun için böyle ayrı bir video çekecektim ama bir videoyu buna da ayırmak istemedim. Böyle beni etkileyen birkaç film var. Böyle çok hoşuma giden, çok etkilendiğim. Daha önce hani söz vermiştim, onlardan bahsedecektim. Sırası gelmemişti. Bu videonun sonuna böyle bir renk olsun diye çok etkilendiğim, beni çok ağlatan, işte çok mutlu eden, bana iyi gelen karışık bir liste aslında. Bu filmleri size söylemek istiyorum. Ben filmlerde ya çok korkmayı seviyorum ya da ağlamayı seviyorum ya da bende tatlı bir his bırakmasını seviyorum. Hani onun dışında bana bir his vermeyecek böyle atraksiyonlu, aksiyonlu filmleri izlemeyi sevmiyorum. Şimdiye kadar hayatımda en çok ağladığım film Babam ve Oğlum'du. O zaman daha çocuğum da yoktu. Yani çok eskiden ilk çıktığında izledim. Ben bu kadar ağladığım bir filmi bilmiyorum. Özellikle hani baba kollarını açıp o tutaydım da bak şimdi ağlayacağım, aklıma geldi o sahnesi. O filmden çok etkilendim. Babam ve Oğlum benim için ağlamalık bir film. Ondan sonra uzun süre hiç izleyemedim o filmi. Daha sonra tekrar izlediğimde filmin o sahnesi geldiğinde ben orada yine ağladım. <laughs> Ondan sonra kollarını açtığı sahnesinde babanın bağırdığı, hani oğlu öldükten sonraki sahnesinde. O yüzden Babam ve Oğlum benim için o anlamda birinci sırada. İkinci sırada Aynı Yıldızın Altında diye bir film. Bu da yabancı bir film ama ben bu filmi de hiç unutamıyorum. Bu filmde de çok çok ağladım. Böyle çok tatlı, hastalığı olan bir kızın sevgilisiyle olan ilişkisinin hikayesi ama o kadar masum, o kadar güzel anlatılmış ki eski bir film, belki çok hani duyulmuş mu bilmiyorum ama ben de çok böyle duygusal anlamda yer bırakmış bir film. Aynı Yıldızın Altında. Hani böyle bazen ağlamak isterseniz <laughs> onu da deneyebilirsiniz, tavsiye ediyorum. Üçüncü film Amélie. Bu bir Fransız filmi ama Amélie benim iç dünyamı o kadar çok yansıtıyor ki yani kendimi onunla çok eşleştiriyorum. Filmi izleyenler anlayacaktır ne demek istediğimi. O da kendi halinde sade küçük bir dünyası olan bir kızın hayat hikayesini anlatıyor. Ondan sonra hani hayatlarımız benzer değil ama böyle hayal dünyamız çoğu şekilde benzer. Değişik bir film. Ben eski Türk Ayşecik filmlerini çok seviyorum ama siyah beyaz olanlarını, en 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 eski olanlarını. Yani o en eski Türkan Şoray filmleri, en eski Sadri Alışık filmleri ama dediğim gibi en siyah beyaz sinemanın ilk çıktığı zamanlar ki o filmleri gördüğüm zaman gerçekten çok duygulanıyorum, etkileniyorum. Ben de nasıl bir etki bıraktığını bilmiyorum ama o filmleri çok seviyorum. Beni çok başka yerlere götüren Aşk ve Gurur. Bu filmde neden bilmiyorum. O kadar çok etkilenmiştim ki uzun süre etkisinden çıkamamıştım.
Korku filmlerine gelecek olursak itiraf edeyim, Türklerin bütün korku filmlerinden çok korkuyorum. <laughs> Ya öyle böyle korkmuyorum. Böyle bazen geliyor, diyorum ki bir tane izleyeyim böyle, şimdi korkasım geliyor. Ama Türk filmlerini inanın izleyemiyorum. Yani her defasında açıyorum, yarıda ekranı böyle ya da böyle izliyorum. Yani ya gözüm kapalı izliyorum ya da ekranı falan kapatıyorum. Gidiyorum odadan ışıkları açıyorum, sonra komedi filmi açıyorum. Kendimi o korku filminin durumundan kurtarmam gerekiyor. Gerçekten çok etkili sahneleri var. O yüzden Türk korku filmlerinden çok korkuyorum. Daha önce bahsettiğim film Hayat Güzeldir. Bu da çok etkileyici bir film. Nazi kampında bir baba ile oğlun hikayesi. O da beni çok ağlatıyor. Benim dünyam böyle, film dünyam böyle. Çok fazla film, sinema izlemeye zamanım olmuyor. Ama fırsatım oldukça da keyif alacak şeyleri izlemeye çalışıyorum. Doğru seçimler yapmaya çalışıyorum. Onu da paylaşmış olmak istedim yeri gelmişken.
Bir videonun daha sonuna gelmişiz. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Her zaman söylediğim gibi gerçekten sizleri çok seviyorum. Yarın başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.